Evet.
Geçen bir yazı yazdım. Bununla ilgili bir araştırma şirketinin sahibi de onunla da konuş. O da beni aradı işte bununla ilgili verileri dedi doğruluyor. Şimdi ekonomi de çok iyi değil. Yani rakamlar çok iyi değil. Yani maaşlar ama şöyle yok gene şöyle düzelmedi.
Düzelmeye başladı ama yani.
Bak burada çok konuştuk.
Yok.
Maaşlar artmadı ama marketler deli gibi zamlı. Şimdi mesela bugün hayır bak onu demiyorum.
Şimdi artışlar yılbaşında biliyorsun.
Bak markette
Maaş artışları enflasyonla ilgili artacak.
tamam bak onu bak bir top şöyle söyle bak.
Yani ha, vatandaşın beklentisi için söylüyorum bunu.
Şöyle bak şimdi şöyle söyleyeyim.
Savunma adına değil yani.
Milleti şimdi bir şampuan bile tuvalet kağıdı bile geçen burada %100 zamlanmış. Adam 1600 lira maaş alıyor. Ama zam, her şey zamlanmış. Elektrik, su %10-20, öbürleri %100. Ama adamın maaşı artmamış. Bunu dar gelirli, gariban, memur, memurları gariban anlamda demiyorum, işçi değil.
Dikkate almak zorunda.
Şimdi bugün mesela harçlara %24 zam geldi. Biliyorsun pasaport, bilmem her şeye zam geldi.
Evet. Hı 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 hı.
Şey girme. Eğer bu asgari ücret ve emekli zam düzenlemesini Ocak ayında beklendiği gibi çıkmazsa biraz sıkıntı olabilir. Bir de bak şöyle bizim millet çok gururlu olduğu için konuşmuyor. Sıkıntısını içine atıyor geneli. Ama bunu sandıkta mesela yansıtabilir. O yüzden de ben şöyle çantada köklük görülmesin diye.
Şimdi anlatıyoruz da işte bak demin de sana onu sordum yerelle ilgili. Yani çözüm önermemiz gerekiyor burada. Şimdi belediye başkanları ile ilgili dedin ki Sayın Cumhurbaşkanı'na %52 verdi. Halk, vatandaş AK Parti'ye %42 verdi. Şimdi önümüzde bir yerel seçim var. Ne yapması lazım ki AK Parti'nin milletin teveccühünü daha aşağıya çekmesin?
Ben mesela bak çok net söyleyeyim.
Adaylar konusunda zamlarla ilgili mesela ne yapması lazım?
Bak şöyle söyleyeyim. Zamları şimdi bu şeyler bazıları geri çekmiyor. Bu serbest piyasa deniyor, bir şey yok. Devlet bak orada iyi yapıyor. Doğal gaza şeye, benzine filan çok zam yansıtmıyor. ÖTV'leri tutuyor şimdilik.
Evet.
Bu kontrolleri iyi yapacak. Haksız zam yapan bilmem nelerin ümüğünü sıkacak. Ya bu bir.
Yani başından beri söylediğimiz.
İki, Ocak ayında iyi zam verecek.
Evet.
Emekliye, işçiye, memura iyi zam verecek. Ama tabii bütçeyi de dengeli götürmesi lazım. AK Parti hiçbir zaman bu geçen seneki seçime kadar seçim ekonomisi yapmadı. Hep olumlu getirdi. Bir diğer şey İstanbul'da. Şimdi
Bu sefer biraz seçim ekonomisi yapılabilir diyorsun yani.
bak ben sana çok net söyleyeyim şimdi. Ahmet Misbah, isim isim gidelim. Şimdi ben böyle şey vermeden konuşmayı sevmiyorum. Ahmet Misbah Demircan Beyoğlu Belediye Başkanı. Değil mi? 3 dönemdir.
Evet.
Bunun babası geçen çıkmış bir açıklama yapmış. Doğru mu bilmiyorum. Eğer doğruysa şerh düşüyorum.
Ali Rıza Demircan.
Cennet, ahiretimi yakmak istemiyorum demiş.
Yalanlamadı o açıklamayı. Evet.
Ya şimdi Ahmet Misbah Demircan 3 dönem Beyoğlu'nda belediye başkanlığı yapmış. Şimdi Sarıyer'den aday olacağı konuşuyor.
Konuşmamışsın.
Ya zaten 3 dönem yapmış. Bir insana Tayyip Bey daha AK Parti ne verebilir? 3 dönem belediye başkanlığı yapmış. Seni ödüllendirmiş zaten. Yani sen Tayyip Bey olmasa Beyoğlu'nda tabii kendi katkın da vardır 3 dönem kazanmakta ama esas lider Tayyip Erdoğan.
Şimdi eğer babası bu lafı dediyse, bak şerh düşüyorum gene. Ben bunu doğru bulmuyorum. İki, mesela diyorsun ya ne yapmak gerekir diye. Şimdi Ahmet Misbah Demircan 3 dönem başarılı, şimdi Sarıyer adaylı. Abi çok başarılıysa Beyoğlu'na devam etsin. 3 dönem yapmış adamı bir daha niye aday yapıyorsun? Bu herhangi bir il içinde geçerli. Bu benim memleketim için de geçerli. Bu bütün Türkiye için geçerli.
Peki.
Bir de bak şimdi çok kıymetli bir isim. Mesela Hilmi Güler tanırsın. Eski Enerji Bakanımız.
Evet. Şimdi Ordu'dan, senin de memleketinden, ha, sen Giresunlusun ama Ordu'dan aday oldu.
Hakikaten tertemiz, benim Giresun. Tertemiz bir adam. İşte Enver Bey'i sağ olsun yediler, gitti adamcağız. Şimdi Hilmi Güler kıymetli şey bir adam. Bari şöyle yap. Mesela bana göre. Çok başarılı bir ilçe bak Malatya'da onu yaptılar. Mesela Battal Gazi ilçe başkanı çok başarılı dediler. Ben bilmiyorum, Malatyalı değiliz ama arkadaşlardan duyduğumuz onu Malatya Büyükşehir'e aday yaptılar. İşte tabii ne oy alır onu görürüz. Ama deniyor ki başarılı. Bak bu doğru bir tercih. Yani başarılı olan ilçeyi alıyorsun, ile veriyorsun.
Hı hı. Evet.
Abi Ordu'da da bir tane başarılı ilçe başkanını alırsın. Kamuoyunu çok tanımasına gerek yok. Netice Anadolu şehirlerini çok iyi, ancak Anadolu'daki insanlar bilir. Alırsın bunu büyükşehire aday yaparsın. Şimdi getiriyorsun dışarıdan bak Nihat Zeybekçi pırıl pırıl bir adam. Ben severim. Ekonomisti de iyidir.
Evet.
İyi bakandı. Kim ne derse desin. Ama abi İzmir'e şimdi olmaz. Bak bence olmaz. Oyunu artırır mı? İnşallah artırır ama pek öyle görmüyorum yani.
Peki. Şimdi devam ederiz.
Bunu söyleyeyim ki seçimden sonra vay efendim biz böyle dedik demeyelim
Anladım. Anladım.
Şimdi ben
Şimdi
yani.